ASAM TÜRK DEGS Başkanı, Topkapı Üniversitesi Öğretim Üyesi Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Yunanistan'ın son hukuksuz ve saldırgan girişimleri hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Kerem Bey, bu aslında biraz geriye gitmek lazım, biraz geriden bakmak lazım. Ben hep onu ifade etmek istiyorum. Bu olaylar bir anda çıkmış olaylar değil. Bu gerilimler, bu gerilim arttırmalar bir anda çıkmış değil. Yani bu aslında çok onlarca senenin, onlarca senedir Yunanistan'ın taleplerinden kaynaklanan çok ciddi gerilimler var. Ama özellikle 15 Temmuz 2016'dan sonra Yunanistan eliyle Türkiye'de başarılamayan şeyler başarılmaya çalışılıyor. Çok net bir biçimde. 15 Temmuz 2016 basit bir darbe girişimi olarak adlandırılamaz. 15 Temmuz 2016 Türkiye'nin işgal ve parçalanma girişimiydi. PKK ile anlaşılmıştı, Yunanistan'la anlaşılmıştı, Ermenistan'la anlaşılmıştı ve Türkiye'nin bölünmesi, parçalanması isteniyordu. Ama milletimizin güçlü duruşuyla, hakikaten milletimizin güçlü duruşuyla bunu başaramadılar. Başaramayınca 2017 yılında Yunanistan'ı devreye soktular ve karasularını arttırmaya başladılar ve İyon Denizi'nden başlayan bir süreç var. Şimdi peki ne oldu? İyon Denizi'nden başlayan süreçte 12 mile çıkartıldı ve o zamanın Dışişleri Bakanı Kotsias ve Başbakanı Çipras şunu dediler. Biz peyderpey Adalar Denizi'nde, Ege Denizi'nde karasularını 12 mile çıkartacağız dediler. O zaman ben sesimi duyurmaya çalıştım ve görevdeydim de ama çok iyi anlaşılamadığı kanaatiyle görünen tehlikenin çok iyi anlaşılamadığını düşünerek şu kitabı yazdım. Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı olarak.
Evet.
Yunanistan Talepleri kitabını yazdım. Şimdi bu kitap görünüyor mu bilmiyorum. Evet, yani bu kitap hakikaten Türk Tarih Kurumu'ndan çıkmış bir kitaptır ve soru ve cevaplarla Yunanistan'ın talepleri nedir?
Görünüyor.
Türkiye'nin yapması gerekenler nedir? Yaptıkları nedir? Yapmadıkları nedir? İşte durum tespiti yapmak için soru ve cevaplarla bunu ortaya koydum. Ben dün yabancı bir kanalda Yunanlı bir temsilciyle bir tartışma programına katıldım.
Aslında
Ve inanın en son, yani şöyle söylendi. Dediler ki, diyor ki o Yunan temsilci, tamam diyor, biz gayri askeri statüdeki adalardaki askerleri çeksek diyor.
hı.
Ve statüye uygun hale getirsek diyor, silahları çeksek diyor. Siz bizim istediğimiz gibi kıta sahanlığı anlaşması imzalayacak mısınız diyor. Yani Türkiye'yi sadece karasularından ibaret deniz alanı veren anlaşmayı imzalayacak mısınız? Ya <laughs> dedim ki yani şöyle bir şey olabilir mi?
Yine bir talep.
Bakın bakış açısını halkımızın anlaması açısından söylüyorum.
Lütfen.
Şöyle bir şey olabilir mi? Biz anlaşmaya uyarız. Uyarsak da bize ne verirsin?
Ya böyle bir millet, böyle bir devletle karşı karşıyayız. Yani anlaşmaya uymanın karşılığında başka bir şey isteyen. Ya anlaşmayı ihlal ediyor. İhlal ettikten sonra anlaşmaya uygun hale gelirsem bana da şunu verir misin? Ve ben dedim ki yani soru şu, Türkiye ne istiyor? Türkiye hiçbir şey istemiyor dedim. Türkiye sadece ve sadece Lozan ve Paris Barış Anlaşmalarına uygun hareket edilmesini istiyor. Bir kere bu adalar, yani bu şimdi biraz önce sizin işte görüntülerini gösterdiğiniz adalar, Midilli Adası, Sisam Adası gibi 23 tane ada vardır. Bu 23 adanın özelliği şudur. Bir, Türk anakarasına yakındırlar. Çok yakındırlar. Çok çok yakındırlar. Yani yüzme mesafesindedir hemen hepsi neredeyse. Çok yakındır ve bir top atım mesafesindedir. Bazıları bir taş atım mesafesindedir. Mesela Sisam, Midilli, Sakız. Yani bunlar yüzme yarışlarının yapıldığı, Meis, yüzme yarışlarının yapıldığı yerler.
Verdi. Bu yüzme.
Şimdi fakat şunu söyleyelim. Bu adalar Lozan 1923 Lozan Anlaşması, 1947 Paris Barış Anlaşması'yla 23 ada Yunanistan'a gayri askeri statüde olmak kaydıyla devredilmiştir. Daha öncesinde 1923'te Orta ve Kuzey Adalar Denizi'ndeki adalar Yunanistan'a gayri askeri statüde devredilmişti. Menteşe Adaları dediğimiz Güney Adalar Denizi'nin güneyinde ve Meis yine İtalyanlara devredilmişti. 1947 yılında aynı şartla 1947 yılında bakın savaşta biz çok eziyet çektik. Bakın Yunanistan'ın yaptığına bakın. Biz çok eziyet çektik. Bize mükafat olarak İtalyanlardan alın da bu adaları bize verin demiştir Yunanistan. Ve Yunanistan masada bu 12 adaları ve Meis'i masada 1947 Paris Barış Anlaşması'nda Türkiye'nin masada olmadığı halde Yunanistan'a verilmiştir. Ama gayri askeri statüde olmak kaydıyla. Gayri askeri statü ne biliyor musunuz? Çok basit anlamıyla söyleyeyim. Bir manga, jandarma ya da polis kuvveti bulundurulabilir bir müfreze. Onların da taşıyabileceği tabanca, kılıç, revolver ve kılıç der buna. Revolver ve kılıç bulunabilir bu anlaşma hükümlerine göre.
Evet.
Ve bu jandarma ve polis kuvvetinin orantısı da anakaradaki nüfusa orantılıdır. Mesela anakarada kişi başına kaç polis düşüyorsa burada daha fazla düşemez.
Yani kişi başına düşen polis ya da polis başına düşen nüfus aynı oranda bulunmak zorunda. Anlaşma çok net. 1923 Paris Barış 1923 Lozan, 1947 Paris Barış Anlaşması çok net. 23 adanın 23'ü de bu şartla Yunanistan'a devredilmiştir. Neden devredilmiştir peki? Nereden çıktı diyeceksiniz. Niye bu adalar gayri askeri statüde? Şimdi bunu da ilk defa burada daha açık anlatalım.
Buyurun, lütfen.
Kerem, programda anlatalım. Şimdi ben bunu bu kadar açık hiç anlatmadım. Ama anladım ki ya niye gayri askeri statüde bu adalar? Bunu çok iyi anlamış değiller halkımız.
Hı hı.
Halkımıza bunu anlatmak lazım. Birinci Dünya Savaşı'nda Anadolu Yarımadası ve Trakya Yarımadası Yunanistan ve İtalyanlar tarafından bu adalar kullanılarak işgal edilmiştir. Yani Yunanistan askerlerini şimdi Midilli'ye getirdi ya, Sisam'a getirdi ya, Sakız da bunun içerisine dahil.
Evet.
İstanköy adası var. Şimdi İtalyanlar Sisam, o zaman onlara ait Sisam, İstanköy ve Meis'i kullanarak Anadolu'yu işgal ediyorlar. Akdeniz İtalyanlar tarafından nasıl işgal edildi? Akdeniz'e İtalyanlar nasıl geldi? Hiç kimse bunu sorgulamıyor. Mesela bizim Akdeniz bölgemiz nasıl İtalyanlar tarafından işgal edildi? İtalyan askerleri nasıl geldi? İtalyan askerleri bu adalara geldiler önce. Bu adalarda yığınaklandılar. Ondan sonra Anadolu'yu işgal ettiler. Peki Yunanlılar nasıl Anadolu'yu işgal etti? Trakya'dan girmedi Yunanlılar. İzmir'den girdi. Peki İzmir'e gelirken direkt Atina'dan gemilere binip mi geldiler? Hayır. Önce Midilli'ye ve Sakız'a geldiler. Yığınaklandılar ve oradan Anadolu'yu işgal ettiler. Şimdi aynı şey tekrar ediyor. Tarih tekerrür ediyor. Bu bir yığınaklanma yapıyor yani Yunanistan şu anda. Bir yığınaklanma yapıyor. O zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti de dedi ki tamam kardeşim, ben size bu adaları veriyorum.
Hı hı.
Ama dedi benim dilim yandı. Bir daha ben böyle bir işgal girişimiyle karşılaşmak istemiyorum. Onun için Türkiye'nin güvenliği esas olarak anlaşma maddelerinde de çok net yazar. Türkiye'nin güvenliği esas olması kaydıyla Türkiye'nin güvenliğine tehdit oluşturmamak için bu adalar gayri askeri statüde olacaktır. Ya bu kadar nettir. Şimdi gayri askeri statüde işte bu adalar, onun için bu adalar gayri askeri statüdedir. Bir daha Türkiye Birinci Dünya Savaşı sonunda ve Birinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi Bu adalar kullanılarak işgal edilmesin diye. Şimdi bakın geldiğimiz noktada Yunanistan Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği silahlarla yığınak yapıyor. Evet. Şimdi geçen sene ben bu haberleri işte Yunan medyasını takip ederek işte halkımızı uyandırmaya çalıştım. Kamuoyunu uyandırmaya çalıştım. Kimse farkında değildi. Amerikalılar şöyle bir açıklama yaptı. Daha doğrusu Amerikalılar değil, Yunan yetkililer yaptı. Bu bizim basınımıza çok dikkat çekmedi ama ben bunu gündem yapmaya çalıştım. Biraz önce de Türk Teks'ten yayınladık o bir sene önceki yayınımızı. Amerika Birleşik Devletleri Defender 2021 tatbikatı örtüsü altında binlerce taarruz, silah, harp araç gereçleri getirdi. Yani bunların arasında taarruz helikopterleri, tanklar, zırhlı personel taşıyıcılar, toplar, tüfekler, mühimmatlar var. Ve bunları geçen sene Kasım ayında, bakın geçen sene Kasım ayında Yunanlılara hibe edeceğini Yunanlılar açıkladılar kendi kendilerine. Şimdi ve böylece Türkiye'ye karşı büyük bir güç kazanacaklarını ifade ettiler. Yani bu silahların Türkiye'ye karşı kullanılabileceğini, kullanılacağını da ima ettiler. Şimdi bu silahlar hakikaten hibe edildi. Tatbikat görüntüsü altında binlerce silah getirildi. Ve bu silahlar sefer görev yerlerine bizim tabirimizle, asker tabiriyle çatışma öncesi sefer görev yerlerine, konuşlanma mevkilerine tatbikat görüntüsü altında Amerika'dan sevk edildi. Şimdi de en son sevki tam o noktalara yapılıyor. Türkiye'ye işgal noktaları, Türkiye'ye taarruz noktaları, Midilli'ye ve Sisam'a.
Hı hı.
Muhtemelen Sakız'a da yapılmıştır. Yani onun da altını çizelim. Muhtemelen Sakız'a da yapılmıştır. Ve bu hakikaten bir yığınaklanmadır. Türkiye, ben şimdi şu soruyu sormak lazım Kerem Bey. Türkiye Midilli'ye, Sakız'a, Sisam'a ya da başka bir adaya top atışı falan mı yaptı?
Hayır.
Ya da bir işgal girişiminde falan mı bulundu? Ya da bir bomba mı attı uçaklar? Ya da İHA'lar, SİHA'lar bir saldırıda mı bulundu? Hayır. Peki o zaman bu gayri askeri statüyü, anlaşmayı ihlal ederek bu yığınaklanmayı yapmanın nedeni nedir?
Nedir o?
Bence şunu planlıyorlar. Yakında karasularını arttıracak Yunanistan. Çünkü bunun da altyapısını yaptılar. Bakın dikkat edin, Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa Yunanistan'ın karasularının arttırmasının meşru olacağını söylüyor. Yunanistan zaten bizim karasularını arttırmamız bizim meşru hakkımızdır. 1995 Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı ve savaş sebebi diye bir karar aldılar bunlar. Bunlar bizim meşru hakkımızı kullanmamıza gayri meşru müdahale etmek istiyorlar falan Diye hem Mitsotakis hem de Dendias bunu defalarca gündeme getirdi. Amerika'da gündeme getirdi, Avrupa Birliği'nde gündeme getirdi, her ziyarette gündeme getirdiler ve hatta gelip bizim memleketimizde gündeme getirdiler karasularını arttırmayı. Şimdi Türkiye'nin buna tahammülü yoktur. Bir kere Adalar Denizi'ndeki statü Lozan Antlaşması ile belirlenmiştir. Lozan Antlaşması. Lozan Antlaşması'nı hem Yunanistan imzalamıştır hem Türkiye imzalamıştır. Ve bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırlarını belirleyen anlaşmadır. Yani bir kurucu nitelikteki bir anlaşmadır.
Hı hı.
Ve Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi bir sözleşmedir, bir konvansiyondur. 1982 yılındadır. 1982 yılındaki Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi bana karasularını 12 mile çıkartma hakkı tanıyor. Ben dolayısıyla Lozan Mozan dinlemem arkadaş deyip karasularını arttırma girişiminde bulunmaya kalkıyor Yunanistan. Bir kere dediğim gibi statü Lozan'la belirlenmiştir. Bu bir. İkincisi, anlaşmayı imza eden her iki devletin de imza ettiği tek anlaşma vardır bölgede bu konularla ilgili, Lozan Anlaşması. Üçüncüsü, Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin ne Türkiye imzacı değildir. İmzacı olmadığı bir anlaşma dayatılamaz. Dördüncüsü, bir anlaşmayı bir sözleşme ortadan kaldıramaz. Yani sözleşme hükümleriyle Lozan'da karasuları 3 milken ben sözleşme 12 mil diyor, anlaşmayı tanımıyorum, ben 12 mil yapıyorum diyemez. 1 mil arttırdığında, yani Yunanistan karasularını 6 milden 7 mile çıkarttı. Ne olur?
Ne olur?
1 mil arttırdığında Kerem Bey, bizim balıkçılarımızın balık avladığı, yatlarımızın dolaştığı, uçaklarımızın ve gemilerimizin, askeri uçak ve gemilerimizin tatbikat yaptıkları, ticaret gemilerimizin serbestçe demirleyebildikleri, durabildikleri, gezebildikleri, bilmem, intikal edebildikleri alanların, yani bizim öngördüğümüz münhasır ekonomik bölgenin %13'ü Yunanistan'ın oluyor.
Hı hı.
1 mil arttırmakla. Yani Türkiye %13 toprak kaybediyor. Şimdi Mavi Vatan'ın %13'ü gidiyor Adalar Denizi'nde. Vatanın %13'ü gidiyor.
Hı hı.
Şimdi bazıları böyle liboş diyelim biz onlara, yani affınıza sığınarak öyle amiyane tabiriyle öyle söyleniyor.
Hı hı.
Efendim canım, Yunanistan karasularını arttırırsa ne olur? Bazıları diyor ki karasularını arttırınca müzakere ederiz. Neyi müzakere ediyorsun ya? Ankara'yı, Urfa'yı, Van'ı, Muğla'yı, Antalya'yı vermekle Vatan toprağının %13'ünü vermekle gene vatan toprağı olan mavi vatanın %13'ünü vermek aynı şey değil mi? O zaman Türkiye savaşır. Yani ve onu müzakere etmek demek işgal edildi, bunu müzakere ediyorum diye bir şey olmaz.
Böyle.
Bu hiçbir onurlu millete ve devlete yakışmaz. Toprağını işgal ettiğiniz zaman o devlet savaşır. İşgal edildiği zaman. Saldırı olduğu zaman o devlet savaşır. O millet savaşır. Türk milleti de çok onurlu bir millettir. Onun için denizin altının toprak olduğunu, denizin de vatan olduğunu herkes bilmeli, hatırlamalı. Ve deniz sadece bir su kütlesi değildir. Bugün petrolün %30'undan fazlası, doğalgazın %50'sinden fazlası denizlerden çıkmaktadır. Onun için gelecek nesillerin refahı için bu denizlere bizim sahip çıkmamız lazım. Şimdi 23 adanın 23'ü de ihlal edilmiş durumda. Biraz önce sizin haberlerde ifade ettiğiniz gibi Güney Kıbrıs Rum yönetimindeki gelişmelere çok dikkat çekmek lazımdır Kerem Bey.
Evet.
O da nedir biliyor musunuz? 1 Ekim 2022 tarihi itibariyle Güney Kıbrıs Rum yönetimine silah ambargosu kaldırıldı. 1 Ekim 2022.
Hı hı.
Bakın, tarihler ve semboller çok önemlidir. Niye 1 Ekim 2022? Çünkü Rumlar Kıbrıs Cumhuriyeti'nin kuruluşunu 1 Ekim 2022 olarak kabul ederler. 16 Ağustos 2022 olmasına rağmen. Yani bu önemli bir şeydir. İkincisi, madem hani Batı diyordu, Amerika diyordu silahlı çözüm olmaz, ada silahtan arındırılmalıdır, şu yapılmalıdır, bu yapılmalıdır diyor. O zaman niye peki siz adayı silahlandırıyorsunuz? Kime karşı silahlandırıyorsunuz? Güney Kıbrıs Rum yönetimi Ürdün'e karşı mı silahlanıyor? Şimdi bunlar, Türkiye gerekli tedbir alır ama bunun öncesinde hukuki ve diplomatik girişimleri yapmalıdır. Yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acilen toplantıya çağırmalıdır. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin önüne hem anlaşmaların ihlal edildiğini, çünkü Viyana Sözleşmesi var. Anlaşmalar Hukuku Sözleşmesi. Onu da ihlal ediyor Yunanistan. Viyana Anlaşmalar Hukuku Sözleşmesi'ne göre, ki biz bu kitapta Osman Paksüt Büyükelçimle beraber bunu yazdık.
Hı hı.
Yani Osman Paksüt Büyükelçim, Anayasa Mahkemesi eski başkan vekili, bir asker bir diplomat olarak, bir amiral bir büyükelçi olarak yazdık, yeni çıkardık. Gayri askeri statüdeki adalar meselesi nedir diye Türkiye'nin yaptıkları, yapmadıkları, yapması gerekenler burada çok net şekilde bunları da koyduk. Bunların bütün gelirleri bağışlanmıştır. Bunu tekrar tekrar söylüyorum ki kitap reklamı yapıyor durumuna düşmeyelim diye.
Hı hı.
Şimdi Bir de bizim NATO'yu derhal toplantıya çağırmamız lazımdır. Siyasi ve askeri zirvesini. Mutlaka toplantıya çağırıp bunlar efendim çağırsak ne olur? Ne çıkar bundan? Öyle dememek lazımdır. Diplomasi işte budur zaten. Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetiminden alacağımız çok ders vardır. Biz ortalığı ayağa kaldırmalıyız. Ve daha da önemlisi Kerem Bey, ne yapmalıyız biliyor musunuz? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bugün Dikili'de, Ayvalık'ta oturanlar, Kuşadası'nda Sisam'ın karşısında oturanlar, halkı tek tek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet etmeleri için teşvik etmeliyiz. Halkımız dilekçe vermeli. Ben Yunanistan'ın bu silahlanması, yığınaklanmasından korku ve endişe içerisindeyim. Bana karşı yöneltilmiş. Ben burada işte işimde gücümde insanlarız biz.
Evet, sivil halk.
Bu sivil halk, sivil halk. Onlara dilekçe verdirtmek lazım. Ortalığı bir ayağa kaldırtmak lazım. Yani bir kere bunları bir kullanmak lazım. Anortodoks düşünmek lazım. Biraz önce, sizden hemen önce Amerikan Ortodoks Kilisesi Başkanı, Başpiskoposu açıklama yaptı biliyor musunuz? Güney Kıbrıs Rum yönetimi için. Dedi ki tek Kıbrıs için Kıbrıs adasından Türk askeri derhal çekilmelidir dedi.
Hocam
Baklayı ağızlarından çıkardılar.
çok teşekkür ediyoruz.